Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle e, harika kanatları tanıtacağız. E, jett e, dönüşürken ne diyordu? E, jett dönüşmeye başla diyordu.
Hadi dönüştürelim.
Ve hadi dönüşelim.
Hangisi?
Şöyle aşağıda görebileceğimiz bir yerde dönüştür.
Zeynep.
Bizim oyuncaklarımız ayakları çıkarıp takmalı.
Evet, çıkarıp takmalı.
Dön.
Kendiliğinden dönüşmüyor yani. Şuradan bir şey açmak falan değil.
Evet, taktım.
Koy bakalım. Robota dönüştü. Hı.
Taktım.
Tamam. Koyalım şuraya.
Şöyle ellerini.
Jett.
Jett.
Jett dönüştü.
Sesi nasıl Zeynep?
Dizzy ne der Zeynep dönüşürken?
Basta.
Dönüşsün bakalım dizzy. Bakalım diziyi Zeynep nasıl robota dönüştürecek?
Böyle mi?
Evet.
Takamazsam ben takayım Zeynep. O tatlı.
Ters oldu.
Hı hı.
Ters değil mi?
Hı. Dönüştü mü Zeynep? Koy bakalım.
Koy buraya.
Dizzy dönüştü. Şimdi sırada Jerome var.
Jerome.
Jerome ne diyor dönüşürken?
Jerome dönüşmeye başla. İhtimalle öyledir. Hmm.
Jerome dönüşsün bakalım.
Böyle yapayım.
Jerome dönüştü mü?
Ayakta duramadı.
Hı.
Evet arkadaşlar, ayakta durdu. Şimdi şuraya koyalım.
Jerome da dönüştü.
Oy, benimki de düştü.
Sıradaki
Sıradaki Donnie.
Donnie.
Bunu kim yapsın?
Donnie de dönüşürken Donnie dönüşmeye başla diyordu.
Sen yap.
Hmm.
Donnie de dönüşsün bakalım.
Bakayım. Evet, taktım.
Donnie de dönüşmeye başladı.
Oy, düşme ya.
Donnie yıkıldı.
Evet, yıkıldı. Oy, yine düştü. Sen ya. Oy, ne? Diyoruz.
Evet, şimdi tekrar uçağa dönüştürelim robotlarımızı.
Hadi.
Evet, benimki düştü.
Hadi bakalım.
Zeynep dizi al.
Ayaklarını çıkarıyoruz.
Elleri de çıktı. Neyse, yaparım ben hemen.
Evet arkadaşlar, oldu.
Ay bana.
Nerede be?
Kollarını geri doğru edelim ki çok oldukları belli olsun.
Çıkartamadım.
Zeynep ben de yapayım mı?
Jett.
Evet.
Dönüşmeye başla.
Ve
Ve dizzy.
dönmeye başla.
Dönüşmeye başla. Evet arkadaşlar, bacakları boş.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, abone olmayı unutmayın.
Bir dahaki videomuzda
Ve